Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şeftali reçeli tarifim var. yedi tane büyük boy şeftaliyi yıkadım, hazır. Kabuklarını soyacağım. Kabuklarını soyuyorum. Şeftalilerimi soydum. Kabuklarını şimdilik kenara alıyorum. Şeftalileri küçük parçalara kesiyorum. Şeftalileri reçeli yapacağım tencereye birazını döküyorum. Üzerine üç su bardağı toz şeker ekliyorum. Kalan şeftalileri de döküyorum. Yine üzerine üç su bardağı daha toz şeker ekliyorum. Toplamda altı su bardağı toz şeker ekleyeceğim.
Tencerenin kapağını kapatarak buzdolabına kaldırıyorum. Bir gece buzdolabında bekletiyorum. Kabuğunu soydum şeftalilerin içerisine çekirdeklerini de atarak bir su bardağı su ekleyerek ocakta kaynatıyorum. Kabukların rengini alarak reçelin içerisine katacağım arkadaşlar. Bakın renklerini verdi. Suyu kırmızı. beş dakika kaynattığım kabukları şimdi süzüyorum. Buzdolabında bir gece beklettiğim şeftalileri alıyorum. Şeftaliler suyunu vermiş, sulanmış. İçerisine kabukların suyunu ekliyorum. Reçelin rengi daha güzel olsun diye arkadaşlar. Tencereyi ocağa alıyorum. Reçelim kaynamaya başladı. beş dakika oldu kaynayalı. Üzerine gelen köpükleri kaşıkla alıyorum.
Üzerine bir çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Reçeli kısık ateşte kaynatıyorum. on beş dakika oldu kaynıyor. Reçelden bir kaşık tabağa aldım. Reçelim hazır olmak üzere. Rengi de çok güzel oldu arkadaşlar. Reçelin hiç başından ayrılmadım. Taşmadan kaynattım. Reçeli ocaktan alıyorum. yirmi beş dakika kaynattım arkadaşlar. Reçeli sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum.
Reçelleri doldurdum. Kapaklarını iyice kapatarak ters çevirdim. Bir gece böyle bekletiyorum. Bir gece sonra kaldırdım. Reçelin kıvamına bakıyoruz. Çok da güzel olmuş. Beğenip deneyecek olanlara kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.